Watt gücünde suyunuzu çabucak ısıtıyor. Hem fazla elektrik harcamaktan hem de zamandan tasarruf ediyorsunuz. Mutfakta hepimizin kabusu olmuştur bu su ısıtıcılarının temizliği, biliyorsunuz. Sizin için çaresini bulduk bacım. Türkiye'de ilk kez uygulanan geniş kapak tasarımı sayesinde eliniz kolayca içine girebiliyor. Misler gibi dip köşe temizliğini yapabiliyorsunuz. Mutfaktaki hayatınızı kolaylaştırıyorum canlarım benim. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Güvenli kızım bu. Bu ürün çok güvenli. Geçenlerde okudum, su ısıtıcısı yüzünden koca ev yanmış. Benim su ısıtıcım suyunuz kaynayınca otomatik kapanıyor. Susuz çalışmayı da önleyen emniyet sistemi de mevcut. Böyle istenmeyen kazalara asla fırsat vermiyor. Goldmaster hanımların işini kolaylaştırmak için elinden geleni yapmış bacım. Çelik kalitesi sayesinde suya demir ya da zararlı diğer mineraller de karışmıyor. Hayatım tertemiz. Biz hepimiz temiz titiz kadınız. Acaba temiz oldu mu, olmadı mı diye düşünmek istemiyoruz. Ben biliyorum, kendimden bilirim. Çocuklarımız içiyor bu suları çünkü, değil mi? 1,7 litre kapasiteli GoldMaster su ısıtıcısı, inox paslanmaz çelik, gizli rezidansı, modern ve şık tasarımı ile harika görünmüyor mu? Nasıl? Tasarruf bizim işimiz. Bu yüzden hadi şimdi herkes kendisine en yakın Goldmaster bayisine gitsin. Bu tasarruf harikası su ısıtıcısından evine bir tane alsın. Nasıl? Şaşırdınız değil mi? Goldmaster şaşırtır. Şaşırtır Goldmaster.
Şaşırtır Goldmaster.